İyelik sıfatları mülkiyet belirtir. Hi everyone, merhaba canımlar. Today in this episode I'm going to say what is possessive adjectives or iyelik sıfatları İngilizce ne? Çok kolay. Çok kolay. Güzel bir gelinimiz de var. Hoş geldiniz. Abone olmayı ve like yapmayı da lütfen unutmayın. So, let's start. İyelik sıfatları mülkiyet belirtir. We use them to show that something belongs to me or belongs to someone else. I own something. Someone owns something. Bunları siz hepsini biliyorsun ki ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunları İngilizce'de biliyorsun. I, you, he, o erkek, she, o kadın ve it eşyalar, cansız veya hayvanlar için. We, you, they, subjects. O zaman possessive adjective ya da iyelik sıfatları bunlar. I için my, yani benim için, belongs to me, benim ait. My. You, your, yani senin ait, senin için. O bir erkek, he, his, yani o erkek ait için. She, o bir kız. O kız için her, her. O cansız ya da hayvanlar için. Its, its belong to animal, belong to something. Its. Biz, we. Something belongs to me, belongs to you, belongs to someone else. We, our, our. Siz, you aynı, yani siz ve sen aynı, you. O zaman your, your. Onlar, they. Something belong to people. Kaç tane kişiden daha? Their, their. My, your, his, her, its, our, your, their. Çok şık ve çok kolay oldu. I have a marker. Marker belongs to me. Yani bu marker, bu kalem benim için. O zaman it is my marker or it is my pen. Turkey is our country. Yani bu ülke, Türkiye, bizim memleketimiz. Those books are their books. Yani bu kitaplar onlara için. Alp lost his bag. Alp bir çanta vardı. Onu kaybetti. Kendin çantan. The dog, bu köpek, eats its food. Kendi yemeği yiyor. Its food. <laughs> Bakalım gelin ne diyor?
Yeah. It is my beautiful dress. My beautiful dress.
Evet, gerçekten güzel bir elbise.
Wow. Look at his beautiful tie.
Güzel bir Harika.
I'm so jealous of her.
Çok kıskançlık yapıyor.
Wow. Is it your gift?
Evet. Benim hediyem.
The clothes are very expensive.
Onlar elbiseler çok pahalı.
Very.
İnşallah ki öğrendin. Çok kolay. İyelik sıfatları. Sonraki epizotta söyleyeceğim ki interrogative adjectives or soru sıfatları ne? Çok kolay. Sadece 3 tane var. Kolay gelsin canımlar. Abone olmayı ve like yapmayı da lütfen unutmayın. Have a good day. Hoşça kalın canımlar.